Son hafta içinde üst üste yaşanan otobüs kazaları tedbirleri artırdı. Ulaşımda kırk üç ilin geçiş güzergahındaki kilit kavşak Kırıkkale'de şehirler arası bir yolcu taşımacılığı yapan otobüslerde takograf, emniyet kemeri ve Hes kodu denetimi gece saatlerinde de yapıldı.
Türkiye'de son günlerde yaşanan otobüs kazaları sonrası şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan otobüslere yönelik denetimler sıklaştırıldı. kırk üç ilin geçiş güzergahı Kilit Kavşak Kırıkkale'de de otobüsler tek tek durduruldu. Polis ekiplerince takograf, emniyet kemeri ve Hes kodu denetimleri yapıldı. Takograf cihazları incelenerek şoförlerin yolculuk süreleri kontrol edildi.
Yorgunluktan oluyor da ekseri. Yorgunluktan kaza oluyor yani. Yoksa yorgunluktan olmasa zaten dinlene dinlene gidiyoruz. Biz gittiğimiz yerde yatıyoruz zaten. Kars'a gittiğimiz zaman yirmi dört saat yatıyoruz. Bazı zaman kırk sekiz saat yatıyoruz. Ondan dolayı fazla bizim sıkıntımız yok ama bazı arkadaşlarımız hiç dinlenmeden yola gittiği için, kazalar olduğu için biraz da biz zorlanıyoruz.
Yolculara da emniyet kemeri takmaları konusunda uyarılar yapıldı.
Emniyet kemerlerinizi yolculuk esnasında takın. Yan tarafınızda veya gördüğünüz şekilde takmayan birisi olursa onu da ikaz etmenizi istiyoruz.